Evet arkadaşlar. Burada biliyorsunuz meleze atmıştık buradaki sakamızı. Yanındaki dişi kanarya ile. Dört tane yumurtlamıştı. Yumurtayı da yatırmıştık hatta. Dördüncü ayın ikisinde. Dün baktım yumurtalara. Yumurtalar boş arkadaşlar. Yani maalesef erkek doldurmamış. Tabii ki yılmadık. Bu birinci denemeydi. Birinci denemeyi boş geçtiler. Olabilir. Kuş bu senenin kuşu erkek. Daha yeni kuş. Ama kuşa güveniyorum. Yani hareketleri, ötüşü, ötüyor yani kuş dik bir şekilde. Sakinliği, ben eşleşeceğim diyor. Deneyeceğiz, yılmayacağız. Sizin de başınıza gelebilir. Zaten bu kuşları bir sene besliyorsunuz arkadaşlar. Sadece üç ay yavru alabilmek için. Ve bu üç ayı da çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Kuşu bir defa eşe attınız, boş yumurtladı. İki defa eşe attınız, boş yumurtladı. Bu sizi yıldırmasın. Sezon sonuna kadar mutlaka deneyin. Çünkü Ağustos ayı geldiğinde, Temmuz ayı geldiğinde, bu kuşlar tüye girdiğinde tekrar bir sene besleyeceksiniz. Neden? Sırf üç ay üretmeyi denemek için. O yüzden her yumurtanın, her eşleşmenin sizin için öneminin büyük olması gerekiyor. Şimdi ne yapıyoruz böyle durumlarda? Yumurta boş çıktığı için ben yuvalı ön taraftan kapattım bu şekilde. Yuvaya girememesi için. Tekrar eşleşsin ve bir hafta on gün gibi bir süre erkeğiyle baş başa bırakacağım onu. Bu arada aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Sakaya da melez üretmek isteyen arkadaşlar için burası iki bölme bir üretim kafesi. Ortası açık. Ben tünekleri arkadaşlar en soldakini ve en sağdakini yukarı asıyorum. Ortadakini aşağı asıyorum. Saka uzun uçuş mesafesi sağlasın diye kendisine. Bunu da ek bilgi olarak söylemek istedim şimdi videoda fark ettiğim için. Kuşun uçuşundan. Diğer tüneklerin de aynı şekildir sakalarda. En sağ ve en soldaki üstte, ortadaki aşağıda sakanın bir uçtan bir uca uzun uçuş sağlayabilmesi için o şekilde yapılmıştır. Şimdi bu şekilde çok yumurtlattığımız kuşlar olabilir sezonda ya da yumurtlar boş olur, yumurtlar boş olur. Bu kuşlarda yumurta felci, kabuksuz yumurtlama olasılığı daha yüksek olduğu için bunlara takviye vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bir şekilde kalsiyumu desteklememiz gerekiyor. Ben de kalsiyum desteği için